Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sevimli bir kaktüs ailesi çizeceğiz. Başlayalım hemen. Kağıdımızın bu sefer alt tarafından küçük kaktüsümüzün saç tokasını yaparak başlıyoruz. Şöyle bir yaprak tanesi yapalım. Ve bunu sağdan ve soldan birer tane daha yaprak tanesiyle birleştirelim. Şimdi kaktüsümüzün o kafa kısmını yapabiliriz. Diğer taraftan da bir yarım çember yapıp bunu alt taraftan birleştirelim arkadaşlar. Şimdi bakın tam şu noktaya şöyle bir eğriyle gözünü ve kirpiklerini yaptıktan sonra diğer tarafa da yine bir yarım daire şeklinde gözümüzü yapıp iki tane sivri kirpik yerleştirelim. Sonrasında bakın tam iki gözümüzün ortasına şöyle sevimli bir küçük ağız yaptıktan sonra bu gözlerinin alt tarafına da birer tane yuvarlak yapıp sanki buralarda allık varmış gibi bir görüntü vereceğiz. Sonrasında yine kafamızın üst tarafından gelen çizgiyle alt tarafı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi boyun noktasını yapabiliriz. Şöyle bir eğri yapalım. Buradan da şöyle bir eğri yaptıktan sonra bu iki eğriyi düz bir şekilde birleştirelim. Sonrasında birkaç tane daha boyun noktasına eğri koyuyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında alt taraftaki saksı kısmını yapıp çocuk kaktüsü bitiriyoruz. Şimdi anne kaktüse geçebiliriz. Aynı bebek kaktüsteki gibi birer tane baş kısmına yaprak yaparak başlayalım. Bu bir, bu iki ve bu üç. Şimdi tam bu dış noktadan aşağıya doğru uzunca bir çizgi çekelim. Buradan da yine uzunca bir çizgi çekiyoruz ve bunu alt taraftan birleştirelim arkadaşlar. Şimdi tam bu noktaya anne kaktüsümüzün gözlerini yapıp iki tane yine bebek kaktüsteki gibi kirpik ekleyelim.
Ve bu gözün üst tarafına bir tane yuvarlak koyduktan sonra kalan kısmı siyah boyuyoruz. Burada da yine gözümüzün üst tarafına bir tane yuvarlak koyup kalan kısmı boyayalım arkadaşlar hemen. Çok güzel bir aile olacak inşallah. Burada da tam gözümüzün alt tarafına bakın şöyle bir çember yapıp sonradan boyamadaki allık kısmını yapmış oluyoruz. Şöyle birer tane yuvarlak yapalım. Şimdi bu aşamada diğer çizgilerine geçebiliriz. Şöyle bir çizgiyi uzatalım. Buradan da yine şöyle bir çizgiyi uzatıp bunu alt taraftan devam ettirelim. Hatta birer tane daha çizgi koyabiliriz. Şimdi tam ufak ufak dikenlerini koyalım arkadaşlar. Şimdi kaktüsümüzün alt tarafını şöyle bir çevirelim ve bunu birbirine birleştiriyoruz arkadaşlar. Artık saksı kısmını yapabiliriz. Şöyle bir yuvarlağı çevirdikten sonra bunu şu noktayla birleştiriyoruz arkadaşlar. Tam bu kısma da şöyle iki tane yıldız şeklinde şekil yapabiliriz. Şu bir olsun. Şu da ikinci olsun arkadaşlar. Son olarak baba kaktüse geçelim. O ikisinden de daha uzun boylu. Şöyle birer tane göz yapıp gözün üst kısmına bir yuvarlak daha konduralım. Ve iki tane kirpik ekleyelim. Yine buraya da gözünü yaptıktan sonra gözünün üst tarafına yine bir yuvarlak yapıp iki taraftan kirpiklerimizi ekledikten sonra kalan kısmı hemen siyah boyuyoruz. Yine annede ve bebekte olan gibi gözlerimizin altına birer tane allık çizgisi koyup diğer büyük çizgisine başlayabiliriz. Bakın şöyle aşağıya doğru uzunca bir çizgi çekelim. Bunu yine bu taraftan da uzatalım arkadaşlar. Babamız hepsinden daha uzun boylu. Yine iç taraftan bir çember daha geçelim. Aynı hizada kalmasına dikkat edelim. Ve bu alt tarafı bakın şöyle bir çizgi çekip alt taraftan bunu birleştirelim. Şimdi saksı kısmını yapabiliriz. Buradan bebeğin olduğu yere değsin. Diğer taraftan da aşağıya kadar uzanıp tekrardan düz bir şekilde çekip yukarıdan yine bebeğe birleşsin. Anne de yıldız deseni yapmıştık. Burada da çizgi deseni yapalım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Şuradan da bir tane daha yapalım. Bu arada burada anneye ağız yapmayı unutmuşuz. Onu yapalım hemen. Şöyle sadece bir nokta şeklinde ağız yapalım. Burada babamızın ağzını da ekleyelim. Şöyle bir çizgi çektikten sonra alt taraftan birleştirip içini siyah boyayalım arkadaşlar. Şimdi diğerlerinden farklı olarak bir de ekstradan babamıza bir tane kol yapalım. Babalar ailelerini koruyup kollar. Şöyle ortadan da birer tane çizgimiz olsun. Son olarak babamızı da yine dikenler ekleyelim. Kaktüslerimizde bulunan. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir aile tablosu olmasını istiyordum. Böyle kalpleri de ekleyerek bir son vermiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>